Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Deniz manzaralı çok güzel bir site içerisindeyiz. Böyle bir genel gösterimizin başlangıçta bir siteyi gösterelim ama zaten drone görüntülerini çektik. Tek tek videonun içeriğine bırakacağım. Hem daire var hem villa var. Müstakil villalar ve müstakil derecesinde daireler var arkadaşlar. Hepsini izleyeceğiz. Hepsine bakacağız. İlk önce bir villa tanıtacağım. Böyle biraz hızlı geçeceğiz çünkü henüz tamamlanmamış bir inşaat. Biraz hızlı geçeceğiz. Ardından dairelere geçeceğiz. Şu an bakacağımız villaların satış rakamları iki yüz yirmi beş bin euro güncel rakam arkadaşlar. Az önce, bir saat önce fiyat listesi elimize geldi. iki yüz yirmi beş bin euro. Burası sitenin girişi. Girdiğinizde sağ tarafta villalar oluyor, sol tarafta da daireler oluyor. Daireler de zaten iki katlı villalar tarzında. Çok böyle e, karışık bir site değil. Güzel bir site, havuzu olan bir site. Gerçekten de konum olarak mükemmel bir site. Çok da geniş bu arada. Müstakil, tamamı müstakil. Böyle kendine ait bahçeleri var. Ön tarafında da görüyorsunuz. Hatta yan tarafından da bakalım. Havuz karşıda kalıyor. Drone görüntülerinde havuzun yerini işaretleyeceğim. Ama bakar mısınız? Muhteşem bir bahçeniz var. Buranın bahçe düzenlemesi yapıldıktan sonra bir de o zaman görün. Toplamda beş tane falan villa satılmış arkadaşlar. Gerisi duruyor. Burada güzel bir havuz var. Çok şık bir konumda güzel villalar. Burası duruyor. Buranın önü, öbür taraf. Yani bunları alabilirsiniz. iki yüz yirmi beş bin euro güncel rakamı. Tabii ki pazarlık var. Tabii ki taksitle ödeyebiliyorsunuz. Yani bir kısmını ödeyip bir kısmını daha sonra ödeyebiliyorsunuz. Bu gibi alternatifleri zaten yüz yüze geldiğimizde daha net, daha detaylı konuşabiliyoruz arkadaşlar ama burası mesela salon ve mutfaktan çıkabileceğiniz bahçe terasımız. Buradan bile deniz görebiliyorsunuz. Bakar mısın? Didim'e kadar gözüküyor. Mükemmel bir manzarası var buranın. Henüz tamamlanmamış. Hepsini gezelim, gösterelim. Sonra daireler bitti. Dairelere geçeceğiz. Ayrı ayrı videolar halinde gösterelim mi? Nasıl yapalım? Bir videoda sunalım. Daireleri videonun sonuna mı koysak? Nasıl yapsak? Ya da ayrı ayrı videolar halinde sunalım. Hiç uğraşmayalım. Tekrar oraya gider, tekrar çekeriz. Çünkü daire ile villayı karıştırmayalım arkadaşlar. Mükemmel bir villa. Mesela burası salonumuz. Burası salondan ve mutfaktan çıkabileceğimiz balkonumuz, terasımız. Çok güzel bir salonumuz var. Buradan girelim o zaman. Tam net anlatayım. Net anlatalım. En azından metrelerini ölçebiliyoruz şu anda.
Burası girişimiz. Burası girişimiz arkadaşlar. Giriş kapımız burada. Şu an kilitli. Açamadım. Burası girişimiz. Girdiğimizde hemen sağ tarafta bir lavabomuz olacak. Sol tarafında salonumuz, karşıda da mutfağımız olacak. Mesela lavabonun rezervuarları takılmış. Vitra bunlar. Gayet kaliteli. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmamış burada. altmışa altmış seramik kullanılmış arkadaşlar. Sol tarafta mesela böyle bir göstersene genel olarak. Şimdi hepsinin içerisinde malzeme var ama genişliğe bir bakar mısın? Çok geniş, güzel, kullanışlı yerler. Şimdi deniz manzaralı yer alacaksanız elinizi çabuk tutacaksınız. Neden? Çünkü çok çabuk satılıyor arkadaşlar. Mesela bu proje ilk çıktığında en güzellerini projeden aldılar. Böyle düşünün. Biz yukarıda bir proje sunduk. Hepsi satıldı. Kendi villamız vardı mesela bugün bir abimizle gittik, çok beğendi. Büyük ihtimal orası da satıldı. Yani projeden insanlar alıyor ya da inşaattan alıyor. Bunun aslında bir cesaretle de alakalı. İnsanların birbirine güvenmesi gerekiyor ama kesinlikle doğru, güzel bir proje seçerseniz her zaman karlı olursunuz. Şimdi nereden bulacağınız öyle düzgün bir projeyi. Biz ne güne duruyoruz? Biz sizin için buradayız. Biz seçeceğiz. üç kırk bire üç seksen sekiz. Güvenmediğimiz kimsenin malını sunmayız. Bunu da söyleyelim. üç kırk bire üç seksen sekiz sadece mutfağın boyutu. Çok güzel bir merdiven bırakılmış. Burada dört tane sabit pencere bırakılmış arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Dubleks villalar. Daireler de dubleks aslında. Yani dubleks katlarda bulunuyor. Burada ne var? Burada üç tane oda böyle sıralı. Bir tane ortak kullanım banyo lavabo. Büyüklüklerine bakalım. Çok şık, geniş. Camlar Winsa. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış burada. Beyaz damarlı seramik harika duruyor. Çok geniş değil mi? Güzel. Mesela ne olmuş? Klozet orada, lavabo burada, duşakabin burada. Tertemiz. Çamaşır makinesinin yeri burada. Her şey yerli yerinde. Hemen yan tarafında bir odamız var. Artık camlar da takılmış. Bitmiş sayılır burası. üç dört ay içinde tamamen oturulur vaziyette bulabilirsiniz. Burası üç metreye dört metre. Çok geniş. üç metreye dört metre tavan yüksekliği çok iyi. Tabi bunun yanında bir de deniz manzaramız var. Ona bakacağız. Şimdi iki tane daha odamız var. İki tane daha. İlk önce buraya bakalım. Sonra diğer tarafa geçelim. Diğeri ebeveyn banyolu. Çok hızlı bir tanıtım oluyor ama çünkü nasıl desem henüz bitmemiş ya, çok inceleyemiyoruz böyle. Malzeme kalitesini görmemiz gerekiyor. Yani yapılacaklar. Hepsi yapılmış aslında. Bir şey de kalmamış. üç kırka üç seksen yedi. Burada da bir balkon var. Bakar mısınız manzaraya? Çok güzel bir manzara var. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu elektrik direkleri ne olacak? Bunlar yerin altına geçiyor zaten. Bunları tamamen kaldırıyorlar. Yani seneye bu görüntüyü görmeyeceksiniz. Sadece manzarayı izleyeceksiniz arkadaşlar. Bazı şeyleri beklememiz gerekiyor. Hemen olmuyor. Hemen olmuyor. Bunun nedeni de sosyal anlamda gelişmiş bir belediye olması için maddi gücünün çok büyük olması gerekiyor. Burada da ebeveyn banyolu bir odamız var.
dört metreye üç kırk bir. dört metreye üç kırk bir. Girdik. Hemen karşıda banyo lavabomuz var. Çok güzel. Buradan duşakabin yeri koymuşlar. Çok iyi. Gömme rezervuar. Karşıda bir lavabo yeri altmışa yüz yirmi. Seramik, yine Winsa pencereler. Harika bir aplik bırakılacak buraya. Aplik yeri de bırakılmış. Led ve spot aydınlatmalar olacak. Spotların yerleri açılacak. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir oda. Zaten bunların drone görüntülerini ben aşağıda yukarıda izleyeceksiniz. Hatta şimdi bile koyacağım drone görüntüsünü. Çok büyük bir site. Güzel bir site. Her şey yerli yerinde böyle tertemiz. Ve burada da o balkonun devamı. Manzara mükemmel. Mükemmel. iki yüz yirmi beş bin euro. Artık o zamanki kurla çarpın arkadaşlar bunu. Şimdi neden euro isteniyor? E kişiler kendileri parasını korumak istiyor. Bu en doğal hakları insanların. Ee, siz ne yapardınız mesela? Sizin olsaydı ne yapardınız? Bir böyle e, empati kurmak gerekiyor bazen insanlarla. Kimse parasını kaybetmek istemiyor, parasının azalmasını istemiyor, alım gücünün düşmesini istemiyor. Bu yüzden arkadaşlar siz e, bu insanlar mesela yapmayabilirdi de, böyle düşünün. Bu insanlar yapmayıp parasını bankaya yatırabilirdi. E o zaman ülkede bir üretim olmayacaktı. Şimdi buradan binlerce kişi ekmek yiyecek. Bu sadece bugün için değil ama önümüzdeki süreçte de burası satılacak, emlakçı komisyonunu alacak. Burası yapılacak, usta parasını kazanacak, kalıpçı parasını alacak, havuzcu parasını alacak. Bunların da bir sirkülasyon olması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar zarar etmemek adına bu insanları desteklememiz gerekiyor. Bu küçük esnaf olur, büyük esnaf olur. Bir şekilde insanlara destek olmamız gerekiyor. Malum şartlardan dolayı şimdi mesela arsa fiyatlarını geçen ayla bu ay kıyaslayamıyoruz. İnsanlar da euro istiyor. Çok konuşup başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bunun için ayrıca bir canlı yayın yaparız. Orada konuşuruz, dertleşiriz. Bak böyle bir gösterir misin? Şurayı da bir gösterirsen siteyi. Çok güzel bir villa. Bir de böyle gösteriyoruz çevreyi. Arabayı falan park ediyoruz. Bazen e, geçen biri şey yazmış, abinin biri. Ya kardeşim iyi ki bir araba aldın, arabayı götür. İnanın hiç öyle bir durumum yok arkadaşlar. Aldığım araba Tiguan yani. Çok da büyük bir lüks bir araba da değil yani. Ama abi illa onu gösteriyorsun falan demişti. Şimdi arabayı buraya park etmeyip iki arka sokağa park edip yürüyecek halimiz de yok ama değil mi? Güzel bir yer, konum harika. Çok konuşmayalım. Daireler için ayrı bir video çekeceğim. Onu da izleyeceksiniz ama burası güzel. iki yüz yirmi beş bin eurodan başlıyor. Pazarlık var. Artık oturur çatır çatır pazarlığımızı yaparız. Site güzel, manzara güzel. Kaçırmayın.